Kolajen ve elastin lifleri genç görünümlü bir cildin temelidir. Bu değerli proteinler cildin sıkı, elastik, dolgun ve pürüzsüz görünmesini sağlar. Genç ciltlerde kolajen ve elastin üretimi optimum seviyededir. Böylece nem seviyesi korunurken cilt pürüzsüz ve canlı görünür. Ancak 25 ve 30'lu yaşlarda kolajen lifleri yıpranır ve cildi destekleme konusunda yetersiz kalır. Kolajen üretiminden sorumlu hücrelerin sayısı azalır. Bununla birlikte elastikiyetini kaybetmeye başlayan kuru bir cilt, kırışıklıklar ve ince çizgiler yüzde belirmeye başlar. İşte bu nedenle biz de Doktor Cevdet Tuna Age Reversist serisini geliştirdik. Age Reversist serisi ürünleri ciltte kolajen 1 sentezini uyarır. Cildi besleyerek cilt bariyerini korur. Hücreleri yeniler, aktivasyonunu artırır ve cilt hücre performansını optimize eder. Böylece ciltte kolajen ağ yapısı tekrar oluşmaya başlar. Cildin nem dengesi sağlanırken cilt bariyeri güçlenir ve cilt kırışıklıkları azalır.